Hayırlı günler, hayırlı işler. ERDEK GÖZDE EMLAK Gayrimenkul Ofisi olarak siz değerli müşterilerimize Erdek ilçesinin en güzel mahallelerinde güzel yerleri, yatırımlık yerleri, sizin çok beğeneceğiniz yerleri bulup size sunmaya devam ediyoruz. Bugün sizler için Erdek'in incisi, doğa harikası olan ve havasıyla çok tutulan Narlı mahallemizdeyiz. Narlı mahallemiz mükemmel derecede bir doğası olan ve doktorların tavsiye ettiği bir yerdir. Ayrıca ada vapuru dediğimiz arabalı vapur şu an Narlı mahallemize uğramış bulunmakta. Şu an buradan çalışıyor. Avşa, Marmara, Başiliman arasına buradan her gün feribot kalkıyor. Narlı mahallemiz yeni trend bir yer. Yeni yapılanmayı kabul eden bir yer ve yeni imara açılan bir mahallemiz. Şu an buradaki yerlerimiz çok değerli. Bugün de sizler için bir dönüm 75 metrekare olan bu manzaraya sahip olan bir parselimizdeyiz. Parselimiz %35 ile %40 meyle sahip olan bir parsel. Parselimiz dört köşe bir parsel. Aşağı baktığınız zaman şurada kırmızı bir yapı görüyorsunuz. O kırmızı yapının ta dibine kadar parselimiz iniyor. Aşağıdan da yolu bulunmakta. Yani sahilden de yolu bulunmakta. Oradan da fotoğraf alacağız. Oradan da size anlatacağız. Aşağıdan sahilden yukarı doğru çıktığınız zaman direkt parselimizin ta dibine kadar gelebiliyorsunuz. Yolu var. Ayrıyetten de buradan bu da kadastrol yol. Burası da bir kadastrol yol. Buradan da yolu var. Bu da buradan da indiğiniz zaman zaten tekrardan şeye iniyorsunuz. Siteler bölgesi dediğimiz bölgeye iniyorsunuz. Direkt sahile iniyorsunuz. Yüzme yerine iniyorsunuz. Buradan böyle geldiğiniz zaman buradan da yolu var. Burası kadastrol yol. TK'dan baktığınız zaman zaten göreceksiniz. Parselimiz çok güzel bir parsel. Çok değerli bir parsel. Zaten gördüğünüz buradan da baktığınız zaman görüyorsunuz. Ta dibine kadar artık evler gelmiş bulunmakta. Zaten yüzme yeri de şurada. Yani denize uzaklık mesafesi 200 metre bir uzaklık mesafesi var. Ve Narlı mahallemizin en çok tutulan bölgesi bizim burası. Çünkü kumsal aşağısı plaj. Yani yüzme yeri plaj. Yazın mükemmel derecede bir yer oluyor. Manzara bu. Dediğim gibi %40 bir eğimi olan bir parsel. Bazı yerlerde %30'a kadar düşüyor eğimi.
Burada %40 bir eğim var. Parselimiz sarı alan bölgesinde, yani imara girecek olan bölgelerden bir bölgede çok kısa süreç içerisinde imara girmiş olacak. Ayrıyetten de imara girene kadar da çok rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde burada yaşayabilirsiniz. Evinizi yapabilirsiniz. İçerisine prefabrik ya da ev yapabilirsiniz. Elektrik dibinde, zaten buradan baktığınız zaman görüyorsunuz. Şurada elektrik direği, şurada yolun bitiminde elektrik direği var. Oradan elektrik alabilirsiniz parselinize. Hiçbir sıkıntısı yok. Parselin zaten bitiş noktasında elektrik direği olduğu için parselimiz elektrik sıkıntısı olmayan bir parsel. Ayrıyetten tekrardan şebeke suyu parselimizin ta başında zaten şebeke suyu da mevcut. Oradan da şebeke suyunuzu alabilirsiniz. Biraz sonra yapacağımız videoda alt taraftan da çekip size alt taraftan da burayı göstereceğiz. Oradan da bir izlersiniz. Şimdi buradan çektik çünkü manzaranın nasıl bir manzaraya sahip olduğunu görmenizi istedik. Buraya evinizi yaptığınız zaman bu manzara sizi karşılayacak ve sabah kalktığınızda sabah çayınızı denizi izlerken içmiş olacaksınız. Şimdiden alıcısına hayırlı olmasını diliyoruz. Biz Erdek Gözde Emlak Gayrimenkul Ofisi olarak siz değerli müşterilerimize bu gibi güzel yerleri bulup size sunmaya devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Biz sizin için varız. Bizi sahibinden.com, hepsiemlak.com, zingat.com adreslerinden bulabilirsiniz. Ayrıca erdekgözdeemlak.com adreslerinde ve bütün sosyal medyada Erdek Gözde Emlak yayınları mevcuttur. Bize ulaşacağınız telefon numaraları 0538 474 20 33 nolu telefondan ya da 0543 203 59 nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz. Biz de size her türlü yardımda bulunmak için buradayız. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Erdek Gözde Emlak takipte kalın. Siz de bu güzel yerleri kaçırmayın diyoruz. Hayırlı günler.